Ben bilmem vallahi başlar. Sen, ben senin sözün olacağını duyuyorum yani.
Onu kesen adam boynuzuna bilip
Şimdi şimdi oradaymış. Araba bulamamış da.
Allah'ın malı. Belirli bir aşamaya geldiyse artık biz bitiyor muyuz? Yok daha şöyle bir bakın. Öncelikle tüm İslam aleminin, gönül coğrafyamızdaki yaşayan tüm kardeşlerimizin, Türkiye Cumhuriyetler'deki yaşayan soydaşlarımızın ve özellikle de tabii ilçedeki hemşerilerimizin arefesini ve bayramını e, tebrik ediyorum. Belediye olarak yapmış olduğumuz hizmetlerin e, bir defa güzel olduğunu, mutlu olduğunu, insanlarımızın bu noktada belediye hizmetleri noktasında memnun olduğunu görünce biz de e, mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum ve öncelikle ve özellikle ben e, zabıta teşkilatımıza, temizlik işlerine, veteriner hekimimize ve belediyedeki mesai arkadaşlarıma canı gönülden, yürekten e, teşekkür ediyorum. Gerçekten e, emek verince güzellik ortaya çıkmış oluyor. E, tabii bayramda özellikle ben kardeşlerimden bir istirhamım olacak. Pandemi dönemi henüz daha bitmiş değil. Maske, mesafe ve temizlik kurallarına lütfen riayet edelim. Evet, e, ilçemizde vaka e, zaman zaman sıfır, zaman zaman bir iki oluyor ama bu tamamen bu kurallara uymamızla e, yani bu güzellik meydana gelir. Ben hemşerilerimde bu bayramda biraz daha ne olur e, bu kurallara uyma noktasında bir kez daha ben onlardan istirhamım, e, dikkat etsinler ki vaka artışı olmasın. Ve özellikle de dediğimiz gibi bayram, bu işli bir bayram. E, sakatat noktasında, kesilen kurbanların artıkları noktasında birazcık da azami dikkat e, istiyoruz. Dağıttığımız poşetlere kollarsa bu noktada benim e, hemşerilerimizden e, ilçemizin temiz olması konusunda yardım bekliyoruz. Ama e, ekiplerimiz inşallah e, günü gün e, sakatatlarımızı almış olacaklar. İnşallah temiz bir ilçe, turizm ilçemize bu güzellikler yakışır diye düşünüyorum. Ve kez daha inşallah e, bu yıl e, hayvan satış e, işi yapan hemşerilerimize file noktasında yardımcı olduk. İnşallah diğer taraftaki eksiklerimizi de tamamlayarak e, Belki de ilçeler içerisinde en güzel e, hayvan satış noktası e, bizim ilçemiz diye düşünüyorum. İnşallah bundan sonraki bayramlarda da, bundan sonraki kurbanlarda da çok daha güzel hizmetlerimiz olacak hemşerilerimize. Bugün ben memnun olduklarını e, gördüm. E, feda olsun her türlü hizmetlerimiz, güzel hizmetlerimiz hemşerilerimize feda olsun.